Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Barla Lahikasından okumalara devam ediyoruz inşallah kaldığımız yerden. 143. sıra numaralı mektuptan, lahikadan başlayacağız. Bu lahikayı Üstadın hizmetkarlarının yazmış olduğu bir lahika. Talebesi Mustafa Lütfü Rüştü, hizmetkarı Hüsrev, daim hizmetkar Bekir Bey, daimi hizmetkarı Refet diye Isparta'daki abilerin kaleme almış oldukları bir mektup. Ve burada Risale-i Nur'daki rahmet ve berekete olan vesilesinin nazar veren iki tane mektup var aslında arka arkaya. İkisini birini okuyacağız inşallah. Nasıl Risale-i Nur Barla'ya ve Isparta çevresine rahmete vesile olmuş, böyle bir Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin mazhar olduğu bir keramet, rahmet ve bereket kerametinin izah edildiği bir mektup, bir lahika. Üstad Hazretleri bunu Barla lahikasına derc etmiş. Biz de inşallah bunu okuyup beraber müzakere anlamaya çalışalım inşallah. Refet Bey ve Hüsrev gibi Risale-i Nur şakirtlerin buldukları Risale-i Nur bereketine işaret eden latif bir tevafuktur. Risale-i Nur'un Isparta'ya ne derece rahmet olduğuna delalet eden bir tevafuk acibe. Risale-i Nur'un mazhar olduğu inayetin külliyetinden mühim bir ferdi de şudur ki, Isparta vilayeti 8 seneden beri Risale-i Nur'un müellifini sinesinde saklamıştı. Ve Barla gibi şirin bir nahiyesinde Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremiyle muhafaza etmişti. Yani bu Üstad Hazretleri'nin şarktan alınıp galiba yani doğudan batıya sürgün edilip Burdur üzerinden Isparta'ya geliyor. Isparta'dan da Barla'ya, Isparta'nın bir nahiyesi Eğirdir kazasına bağlı bir köy olan Barla'ya sürgün ediliyor. Mecburi ikamete tabi tutuluyor. Orada 8 sene yakın o bölgede kalıyor. Bu müddet zarfında yavaş yavaş intişar eden Risale-i Nur'dan Isparta'da binler adam imanlarını takviye ettiler. Bilhassa gençler pek çok istifade ve istifaza ettiler.
Risale-i Nur'da Barla'da telif ediyor. Üstad Hazretleri Barla'da telif ediyor. Ondan sonra da Isparta havalisinde, Isparta'nın vilayetin yakın çevresindeki köylerde de elle o gün şartlarda Kur'an hattıyla yazılıyor, çoğaltılıyor. Vaktaki üstadımızın Barla gibi latif ve şirin bir mahalledeki sıkıntılı ve pek acıklı ve en katı kalpleri ağlatan işkenceli esareti bitti. Sene 1934, 1927'den 34'e kadar Barla'da kalıyor ve bu işkenceli ve esaretli hayat 1934'te bitiyor. Ve üstadın talebelerini, Risale-i Nur talebelerinin o bölgedeki faaliyetlerini inceleyen devletin buradan alıp toplayıp Isparta'da hapishane, oradan da Eskişehir'e gönderme hadisesi ki Eskişehir bundan sonraki süreçte Eskişehir Mahkemesi ve Eskişehir hapishane hayatı başlıyor. Risale-i Nur müellifi olan üstadımızın nazarı Cenab-ı Hakk'ın avnıyla Isparta'ya müteveccih oldu. Evhama düşen bazı zalim ehli dünyanın teşebbüskârane harekat-ı zahiresi bir sebep adi olarak yeni bir zulme hedef oldu. Bir şeyden Barla'dan tekrar Isparta'ya sürgüne gönderiliyor. Isparta'ya celbediliyor veyahut da. Üstadımız Isparta'ya getirildi. Fakat üstadımızın teşrif ettiği zaman yaz mevsiminin en hararetli, en sıcak zamanıydı. Yağmurlar kesilmiş, Isparta'yı iska eden, sulayan sular azalmış, bir kısmı mühiminin menbaı, kaynağı kesilmiş, kurumuş, ağaçlar sararmaya, otlar kurumaya, çiçekler buruşmaya başlamıştı. Risale-i Nur'un en ziyade intişar ettiği mahal Isparta vilayeti olduğu için Risale-i Nur hakkındaki inayet-i Rabbaniye'yi pek yakından müşahede eden Risale-i Nur şakirtleri olan bizler mühim bir vakaya daha şahit olduk. Risale-i Nur telifi neşri esnasında birçok Cenab-ı Hakk'ın rahmetine, merhametine, yardımına, ihsanına, lütfuna mazhar bizzat müşahede eden bu abiler diyorlar ki bu üstadımızın Barla'dan Isparta'ya getirildiğinde mühim bir vakaya dahi daha şahitlik yaptık, şahit olduk diyor. Bu hadise, o şahit oldukları hadise de şu, bu hadise ise müellifinin Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Isparta'ya teşrifini müteakip bir asır içinde, yani son 100 sene içerisinde bir veya iki defa vuku'a gelen bir vaka olarak bu yaz mevsimindeki yağmurun kesretli yağması olmuştur. Yani son biz 100 sene içerisinde iki defa, bir veya iki defa bu kadar çok yaz ortasında yağmur yağdığı vaki. Dolayısıyla dikkat çekici bir hal.
Pek harika bir surette yağan bu yağmur Isparta'nın her tarafını tamamen iska etmiş, sulamış, Isparta'yı sulamış. Nebatata yeniden hayat bahşedilmiş. Bağlar, bahçeler başka bir letafet kesbetmiş. Ekserisi hemen hemen ziraatle iştigal eden halkın yüzleri Risale-i Nur'un nail olduğu inayetin, yardımın, ilahi yardımın ve bereketinden, yardımdan ve bereketinden olan bu yağmurdan istifade ederek gülmüş, ruhları inbisat etmiş. Cenab-ı Hak kemal ve merhametiyle bu yaz mevsiminin bu şiddetli ve hararetli vaziyetini baharın en letafetli ve en şirin ve en hoş vaziyetine tebdil etti. Yaz çok sıcakken Üstad Barla'dan şeye geliyor, Isparta'ya geliyor ve bu yağmur rahmet hadisesi iniyor. Ve yazın o hararetli sıcak hali bir bahar mevsimine dönüşüyor. Çünkü sararan otlar yeşilleniyor, tekrar hayat buluyor, diriliyor. Güya Risale-i Nur 119 parçasıyla, yani o zamana kadar telif edilen Risale sayısı 119. 119 parçasıyla müellif olan üstadımıza bir taraftan hoşamedi etmek ve mahzun olan kalbine teselli vermek ve gamnak, gamlı ruhuna tadyib etmek ve diğer taraftan da 8 seneden beri yaşadığı Barla'yı unutturmak ve o muhteşem çınar ağacını, Barla'daki o meşhur evinin halen ayakta olan Medrese-i Nuri olarak kullanılan evinin, kaldığı evin önündeki çınar ağacı, o muhteşem çınar ağacını ve dostlarına alakadar olduğu şeylerden gelen firak hüzünü hatırlatmamak için Cenab-ı Hak'tan 119 Risale'nin eliyle 119 bin kelimeleri diliyle dua etti, yağmur istedi. Geliyor ki Isparta'da sıkıntı var. O zaman bir yağmur duası manasında Üstad Hazretleri Cenab-ı Hak'tan 119 Risale'nin eliyle ve 119 bin kelimenin diliyle dua etti, yağmur istedi. Cenab-ı Hak öyle bereketli bir yağmur ihsan etti ki, öyle bir bereketli yağmur ihsan etti ki o zaman o şeyde, o halde, o kuraklık halinde bir misli, bundan bir benzeri 93 tarihinde yağdığını ihtiyarlarımızdan işitiyoruz ki 93 Hicri olarak veyahut da Rumi olarak 1293 tarihi ki Üstadımızın tarihi veladetine tesadüf etmekle beraber Yani 100 sene, son 100 senede bir ve iki olay böyle bir yazın ortasında bu kadar yoğun, çok fazla yağmurun yağması, rahmetin inmesi bir iki defa olmuş. Bunlardan bir tanesi 1293 tarihinde oluyor ki Üstad'ın yani 1877-78 yılları Üstad Hazretleri'nin doğduğu tarihe denk geliyor. Diğeri de Üstad'ın Barla'dan Isparta'ya celbedilmesine mütakip meydana geliyor. Bu rahmet iniyor. Yani 1934, 1878 arada 22, 56 sene gibi bir zaman diliminde 56 sene bir arayla iki defa benzer tarzda yoğun bir yağmur yağışı vuku buluyor Isparta ve çevresinde. Nereden anladık diyor? Bunu biz ihtiyarlarımızdan, yaşlılarımızdan duyduk ki 1293 tarihinde de böyle bir Isparta yaz mevsiminde yağmur yağmış. Bakıyorlar ki bu 1293 tarihi Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin de doğum tarihi. Evet, Üstadımızın tarihi veladetine, doğum tarihine tesadüf etmekle beraber bu umumi hadise-i rahmet olan kesretli, yoğun yağmur, hususi bir surette Risale-i Nur'a baktığına bir delil de şudur ki, Risale-i Nur'un neşrine vasıta olan üstadımız geldiği gün, yani bunun Risale-i Nur'la bağlantısı nedir? Hususi bir surette Risale-i Nur'a baktığına bir delili de şudur ki, Risale-i Nur'un neşrine vasıta olan üstadımız Risale-i neşreden, Risale-i Nur gibi Kur'ani hakikatler ki üstadımızın vasıtasıyla Cenab-ı Hak lütfetmiş, ikram etmiş. Onun için bu arada onu da söylemek lazım. Üstad Hazretleri hiçbir zaman yazılan Risale-i Nur'a kendi malım demiyor, Kur'an'ın malı diyor. Ben de onda sizin gibi bir ders arkadaşınızım diye de defaatle söylüyor. Bu abiler de bu hakikat anlamışlar ki Risale-i Nur'un neşrine vasıta olan üstadımız geldiği gün Isparta'yı gayet hararetli ve yağmursuzluktan toz toprak içinde görmüş. Barla gibi bir yayladan gelip böyle bir yerde dayanamayacağım diye telaş ediyordu. Barla daha yüksek Isparta'ya göre. Eğirdir Gölü'nün yamacında yüksekte bir yer ama böyle yayla mesafesinde bir yer Isparta'ya göre. Geliyor Isparta'ya, Isparta çok sıcak, hararetli, kuraklık da var. Toz toprak içerisinde artık burada yaşayamayacağım diye endişeye düşüyor. Telaş ediyor. Üçüncü veya dördüncü günü bahçeleri kısmen gezdiği vakit sebze ve ot ve çiçeklerin susuzluktan buruştuklarını, kuruduklarını görerek gayet müteessirane susuzluktan su istiyor, yağmur talep ediyor.
Yani bugün işte Barla'dan Isparta'ya geliyor. Aradan 2-3 gün geçiyor. 3. ve 4. günde bağ bahçe çevreye gezerken Üstad Hazretleri her şey yeşillik kalmadığını, buruştuğunu, kurumaya başladığını görünce üzüntülü, müteessir oluyor, üzülüyor ve Cenab-ı Hak'tan yağmur istiyor. Yağmur talep ediyordu. Arkadaşımız olan Bekir Bey'den değirmenlere çevrilen suyu göstererek Isparta'nın suyu bu kadar mı diye sormuştu. Bekir Bey cevap verdi. Gölcüğün suyu kesilmiş, gelmiyor. Isparta'nın dört devirini sulayan bu sudan başka yoktur dedi. Gölcük Isparta'ya yakın biraz daha yüksekte bir göl ve suyun bol olduğu yer. Oradan Isparta'ya gelen su da kesilmiş. Sadece değirmenlere çevirebilecek kadar bir az suyla Isparta Ovası'nı, Isparta'da ahaliyi besleyecek, sulayacak olan su bu kadar mı deyince Bekir Bey de Gölcük'ten gelen su kesildiği için Isparta'nın dört devrini sulayan bu sudan başka yoktur diyor. Bu Bekir Bey tabi Adil Cevazlı Bekir Ağa. Isparta bölgesinin intibahına vesile olan alimlerin iş vazifesini yapan Bekir Bey. Seyyar satıcı bugünkü tabirle gittiği her yerde okuma yazma bilmiyor ve götürdüğü risaleleri ben bunu okuyamıyorum, siz bundan bir parça okuyun, istifade edeyim diye insanlar Risale'ni okutarak köylerde Risale'nin neşrini sağlayan vasıta ve vesile olan bir kahraman. Evet, Isparta'da üstadı Barla'dan geldiğinde demek ki karşılayan yine o, onunla beraber Isparta çevresini geziyorlar ve kuraklığı orada müşahede ediyor ve Cenab-ı Hak'tan yalvarıyor. Dua, yağmur talebinde bulunuyor Üstad Hazretleri. Üstadımızın Isparta'da çok talebeleri bulunduğundan ruhen yağmurun gelmesini istiyordu. Aynı günde öyle bir yağmur geldi ki 50 seneden beri böyle bir hadiseyi Isparta görmemiş. İşte 1878'de olmuş. Sene 1934, 55-56 sene geçmiş. 50 seneden beri böyle bir hadiseyi Isparta görmemiş. O kadar yoğun bir yağmur yağıyor. O yağmur %99 menfaat vermiştir. O yağan yağmur Isparta bölgesine %99 menfaat vermiştir. Bundan anlaşılıyor ki o tevafuk tesadüfi değil. Yani 55 sene önce böyle bir yağmur yağmış ki o da Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin doğduğu sene. Bir de Üstad Barla'dan Isparta'ya zaman geliyor, yağıyor ki yani bu rastgele olan bir hadise değil. Tesadüfen denk gelme değil. O tevafuk tesadüfi değil. Bu rahmet, yani yağmur rahmeti, ki yağmur zaten genelde rahmet namı ve isim verilir. Çünkü bütün mahlukatın hayatının vesile olan en temel şeylerden birisi o su. Bu rahmet, bu yağmur Isparta'ya rahmet olan Risale-i Nur'a bakıyor. Isparta çevresindeki bilhassa gençlerin imanlarının kurtulmasına vesile olan Risale-i Nur'un o rahmet tecellisine maddi manada da bu yağmur ne yapıyor? Onun rahmet olan Risale-i Nur'la alakalı. Lillahilhamd. Bu kerem ilahi neticesi olarak üstadımız diyor ki, Isparta bana Barla'yı unutturdu. Nasıl ki ilk geldiğinde Barla'dan gelince yayla serin bir yerden sıcak bir ovaya geliyor ve kuraklık da var. Her taraf yeşillik kalmamış, her şey kurumaya, sararmaya, otlar sararmaya başlamış. Böyle bir yerde Barla'da geldikten sonra Isparta'da nasıl yaşayacağım diyerekten telaş ediyor, dayanamayacağım diye telaş ettiğinden bahsedilmişti. Fakat daha sonra bu rahmetle beraber Isparta'nın her tarafı %99 menfaat sağlayan bu rahmetle herhalde Allahu alem tekrar bir bahar havası gibi tekrar kuruyan otlar yeşillenmiş, Cenab-ı Hak tekrar baharda mahlukatı diriltiyor gibi yazın ortasında da kuruyan ağaçları, otları diriltmiş. Ve Üstad Hazretleri de bu sefer diyor ki Isparta bana Barla'yı unutturdu. Tabi Barla'daki maddi havayı unutturdu ama unutamayacağım bir şey varsa o da her yerde olduğu gibi Barla'da bulunan ciddi dost ve talebelerimiz. Tabii ki Üstadın Barla'da yakın, çok yakın, ciddi tabirle aynı ciddi dost ve talebeleri var. Risale-i Nur'un birinci muhatabı olan ilk müsvedde katipleri Barla'da birkaç tane, bunlarda çok da fazla bir sayıları yok. O kahraman abilerimize bu hastasıyla Risale-i Nur'lar telif edildikten sonra bir nüsha çoğaltılıyor ve Santral Sabri abi Bedir'den onun vasıtasıyla Isparta'ya vesaire yerlere dağıtım yapılıyor. Evet, bu mektubu yazanların imzası talebesi Mustafa, talebesi Lütfi, hizmetkarı Rüştü, hizmetkarı Hüsrev, daimi hizmetkarı Bekir Bey, daimi hizmetkarı Refet. Bunlar Isparta kahramanlarının saf evvelen ilk ön sırada gelen kahraman abiler. Evet, Risale-i Nur'un Isparta'ya gelmesi, yani Bediüzzaman Hazretleri'nin Isparta'ya gelmesiyle beraber rahmete vesile olan Risale, manevi rahmete vesile olan Risale-i Nur'un maddi rahmete de vesile olduğunu tespit etmişler, kayda geçirmişler. Kıyamete kadar okunacak lahikalar içerisinde de derc edilmiş bu hakikat.
Evet. Şimdi bunu teyit eden, bu hadiseyi teyit eden diğer bir mektuptaki başka bir Barla ile alakalı Barla'daki abilerin yazmış oldukları bir mektup var. Burada Şem'i Barla'da Mustafa Çavuş, Bekir Bey, Muhacir Hafız Ahmet ve Süleyman imzalı 144. sıra numaralı mektup. Süleyman Efendi, Mustafa Çavuş ve Bekir Bey'in bir fıkrasıdır. Isparta'daki kardeşlerimizin fıkrasındaki davayı ispat eden kuvvetli iki delili gösteriyor. Isparta'daki o 100 senede son bir asırda bir iki defa vuku'a gelen o çok yoğun bir yağmurun rahmeti inmesi üstadımızın Barla'dan Isparta'ya geldiği günlere denk gelmesi, tevafuk etmesi tesadüfi bir şey olmadığı için oradaki inayeti abiler kaleme almış yazmışlardı. Aynı şekilde Barla'da da buna benzer bir hadise yaşanmış, birbirini teyit eden, kuvvet veren, delillendiren, bunların tesadüfi bir iş olmadığını, tamamen Risale-i Nur'un Risale-i Nur'a bir inayet, bir rahmet vesilesi, Risale-i Nur'un kendisinin rahmete ve berekete vesile olduğunun ispatı, delil olan iki hadise. Birisi Isparta'da yaşanıyor, birkaç abinin imzası da kayda geçirmiş. Bir de Barla'da yaşanılan var. Onu da üç tane abi Süleyman, Sıddık Süleyman, Mustafa Çavuş ve Bekir Bey. Bu Bekir Bey yine bu seyyar satıcılık diyeceğimiz abinin yapmış olduğu bu işi yapan Bekir Ağa olma ihtimali var. Bir de aslında Barla'da Bekir Bey var. Tüccar, ticaretle uğraşan tüccar İstanbul'da daha fazla bulunuyor. Barlalı. O mu değil mi? Tabii öyle bir detay olmadığı için ikisinden birisi. Evet. Kim imzaladığından ziyade anlattığı hakikat bizi daha fazla ilgilendiriyor bu arada. Refet Bey ve Hüsrev gibi kardeşlerimizin harika bir surette bir önceki mektuptaki bahsedilen yağan umumi yağmur içinde Risale-i Nur bereketine hususiyetle baktığına bizim de kanaatimiz geliyor. Bu abiler Isparta'dan yazıyorlar bu mektubu. Bu Barla'daki abiler de diyorlar ki bu abilerin yazmış olduğu, Refet ve Hüsrev'in yazmış oldukları bu yağmur bereketiyle, rahmetiyle, bu kerametle alakalı tabiri caizse Risale-i Nur'un bir keramet olan bu hakikatle bizim kanaatimiz geliyor ki direkt Risale-i Nur'a bakıyoruz. Risale-i Nur'daki bereketle alakalı. Çünkü gözümüzle yağmur hadisesini hususi bir şekilde hizmet Kur'an ve Risale-i Nur'a baktığını iki surette gördük. Bir yağmur hadisesinde hususi bir şekilde Kur'an hizmetine ve Risale-i Nur'daki iman Kur'an hizmetine baktığına iki surette gördük, şahitlik yaptık, müşahede ettik diyorlar. Birinci suret.
Risale-i Nur'un vasıta-i neşri olan üstadımızın, yani burada da yine benzer bir tabir, vasıta-i neşir. Risale-i Nur'un neşrine vasıta olan Üstad Bediüzzaman Hazretleri. Yani kitabın Risale-i Nur'un müellifi gibi görünmesi bunun vasıtalıktan çıkarmaz. Üstad Hazretleri de bunu defaatle tekrar ve tekrar söylüyor. Risale-i Nur benim malım değil, Kur'an'ın malıdır diye. Bu abiler de bu hakikati anlamışlar ki Risale-i Nur vasıta-i neşri diye üstadımıza böyle tarif ediyorlar, böyle vasıflandırmışlar. Evet, Risale-i Nur vasıta-i neşri olan üstadımızın camii, namaz kıldığı Barla'da küçük bir mescidi var. Barla'da seddedildi, kapatıldı, engellendi. Risale-i Nur yazacak hariçteki talebelerinin yanına gelmeleri men edildiği hengamda kuraklık başladı. İki tane ana sebep. Dünyevi dünyadaki insanların haksız ve hukuksuz, adaletsiz bir şekilde üstada müdahale ettikleri iki hadise var. Bir, camiye gitmesi yasaklanıyor. Kendi tamir ettirdiği mescidime gitmem diye yasaklandı. Cemaat namaz kılmam yasaklandı diyor Barla'da. Bir de dışarıdan misafirlerin gelmesinde de engel men edilmiş. O da yasaklanmış. Ve bu hengamda bu iki olay, bu iki gayri insani tavır, talimat yerine getirilmeye başlandığı anda da diyor, Barla'da kuraklık başladı. Yağmura ihtiyacı şiddet oldu. Şiddetli bir şekilde yağmura ihtiyaç ve rahmet olmaz. Rahmete ihtiyaç var. Sonra yağmur başladı. Her tarafta yağdı. Yalnız Karacaahmet Sultan'dan itibaren bu daire içinde kalan Barla mıntıkasına yağmur gelmedi. Yani Barla'yı merkeze alırsan, şöyle bir daire çizersen, Karacaahmet denilen bir yer var, orada da bir türbeden de bahsediliyor. Onun olmuş olduğu yarı çap olarak düşündüğümüzde bir daire çizdiğimizde, yani Barla'nın, köyün merkezi haricinde bütün çevrelere yağmur iniyor, rahmet iniyor, yağmur yağdırılmış. Üstadımız bundan pek müteessir olarak dua ediyordu. Sonra dedi ki, Kur'an'ın hizmetine